Başla Ahmet Efe. İade ya çiz. At araya. Bravo. Büyükler bu tarafa girme. Sadi. Buraya girmeyin. İade. Ya çiz. At araya. Devam. Evet Yağız haydi. Enes sen dön buraya. İade. Yap yayını. At araya. Daha iyi pas. Bekleme hemen çık. Hemen çık. Yay çizdi. Süper. Bravo. Şimdi gol olsun. Götür. Sen hemen dön. Efe hemen dön sen. Haydi paslar bak kötüleşti gene. Ara pası salacağız. Rakip giremesin araya. At araya. Aferin işte bu. Bravo. Götür. Yap iade. Öne öne Emre önüne atalım. Ara pası gibi. Al hemen sıradakine top. Hızlı top gelsin. İade. At araya. Daha iyi. Paslar daha iyi. Götür hemen Emre. Hızlı hızlı. Karşı karşıya. Aferin. Hemen sıradaki çık. İade. Yap koşunu Ahmet. Yay çiz. Yay çiz. Offside'da düştün bak. Evet Ahmet hemen. Güzel bir göster bakalım. Yay çiz. At araya. Offside'da düşürme. Pas atan. İade. Tamam. Dön sen dön. Evet. Yap iadeni. Yay çiz. Paslar kötü bak. Nasıl yetişecek adam buna, gol yapacak. Evet son tur. Tamam. Haydi. Yay çizdin. Bravo. Devam.
Bravo. Ya çiz. Araya. Daha önce biraz biz iki saniye daha önce Enes. Yap iadeni. Ya çiz. Offside'e düşürme, at hemen. Araya daha iyi, daha iyi pas Ahmet. Hemen al Yağız. Bravo. Bravo kaleciler. Aferin kale. At bakalım, at araya. Tamam, at Yağız sen. Enes dön buraya. Döndük. Bravo. Çık hemen, çık Efe hemen, bekleme sen. Bravo Enes. Sıradakine ver, sıradakine ver. Ya çiz, ya çiz. Kaleci dön. İade. Bravo. Hemen çık sıradaki, hızlı at, hızlı at. Çık Emre hemen. Heh. Tamam, iyi oldu, iyi oldu. Burada giden yumuşak gitsin, pas atan. İadeyi bekle. Yunus Emre nereye gitti Yunus Emre? Yanlış yaptın, bir daha at araya. Tamam, götür Emre. Al Ahmet Kaan. Heh. Oğlum. Haydi yap iade. Git araya. Çocuklar offside'i bilmeyen var mı burada? Arkadaşın pas attığı zaman bak o rakip olarak düşün turunculara. Pas attığında onların gerisinde olman lazım. Bak şu an offside mesela. Offside'e düşmemek için pas attığı anda rakibin yanında olman lazım. Bak şimdi Ahmet Eymen, düşme bakalım offside'a. Bekle atmasını. At araya. Bravo, işte bu. Ahmet Efe sana gelince söyle. Yaptın. Ya çiz. Götür şimdi. Bravo Enes, devam et sen.
Tamam çık hemen Egecan. At araya. Evet işte bu iyi oldu. Yap yay çiz. Evet götür. Tamam bitti. Tamam. Ona göre geç, kaleci alamasın. Aa değdi. Değdi mi? Değdi. Olsun üçte sıfır. Ama el ele tutuş. Devam şimdi Yiğit Hamza. Bravo bir. Ver öne, ver Enes. Ver öne.
Normalde geçmişti hocam, geriye geldi zıpladı.
Olsun işte vurabilir. Tamam. Burada bak her şey var. Top hakimiyeti. Oğlum al önüne ne geliyorsa. Hadi sektir. Bakalım kim yapabilecek. Evet devam devam değmedi. Değmedi değmedi. Tamam gol. Yok yok. Sıyırtma o kadar olmaz. Evet devam Yunus Emre. Tamam atamadı. Ege Canson. İki tane attılar hala. Evet bravo. Aa, kaleci yetişti evet. Değiştik şimdi. Maviler gel. Başla mavi. Sektir. Güzel devam. Tamam bravo kale. Hemen dön. Dön el ele tutuş dön. Bir daha bar. Tamam evet. Haydi Emre. Devam evet bu. Tamam. Tamam dön dön. Yeleksiz dön. Yok gol değil tamam. Aldı bravo. Haydi Umut. Sektir yaklaş biraz daha. Bir daha. Aldılar bravo. Yok dışarı vurdu ya baştan. Tamam aldı bravo. Haydi Enes. Tamam devam devam. Atamadı tamam. Başa geldi değil mi? Tamam sekizde iki sekizde sıfır. İkinci tur. İkinci turda sayacağız. iki sıfır hala.
İsmail verdi be ya.
Oğlum fark etmez, hepiniz yapacağınız. Hadi ya, iyice kay böyle. Enes kay. Ortadakiler dikkatli olun. El ele tutuş. El ele tutuş. El ele. Haydi başla. Bak topa hakimiyet, top sektirme. Evet işte bu. Bravo Emre. Haydi Yağız. Evet. Kaleciler dikkatli. Bravo Berat. Devam. Bravo. Muharrem geldi mi? Geç mi geldi? Tamam. Tamam hemen ısınma turu yap. Şeye katılıver Aydın Hoca. Aydın Hocam Muharrem geç geldi. Isınsın. Girsin mi? Ha tamam. Devam yetiş. Tamam. Tamam aldı. Rakip aldı. Haydi Enes. Eli bozarsanız saymam. Ortadaki elleri bozma. Bravo. İki oldu. El ele tutuş. Bravo. Evet. Bitti. Kaç tane attık? Dört oldu. Tamam dön maviler.
Hocam ben ikide iki yaptım.
İki iki dört.
Hocam ben ikide iki yaptım. Topu ver. Topu ver.
Hadi hemen el ele tutuş. Son tur maviler. Sekiz kişiyiz. Dördünüzün atması lazım ona göre. Evet. Sektir biraz, at üstünden adamın. dört sıfır şu an. Hadi Emre dikkatli. Konsantre olun. Evet bu. Yapabilirsin. Tamam kaleci çıkardı. El ele tutuşam ortadakiler. El ele tutuş. Saymam yoksa. El ele tutuşmadı. Devam. Efe Eymen'e ver. Ver Efe Eymen'e. Yuvarla. Devam. Efe Eymen devam et. Tamam gol yap. Bekle bekle. Tamam git sen devam et. Efe Eymen bir daha yapsın. Bravo bir. El ele tutuşmazsanız devam ettirin. Tutuş el ele. Kaçırdı. Haydi. Yetişti mi? Yetişti. Devam et Enes. Tamam bravo kale. Dön el ele tutuş. Tamam aldılar. Haydi Ahmet Efe. Değdi değdi. Tamam. Tamam.
Aga beyaz topu.